Bir yüreğinde Mehmet saat haddi. Konstantiniye, Konstantinopel. Bu ateşin devlete aleyi. Kraliyetimiz Ya uğraşıyorsunuz Şehzadem. Anne ziytara to boş Yan bir hayal. Boş bir hayal dediğiniz, ya, İslam dünyasının beklediği en Müzeynanu. büyük müjdedir paşa. Onlum Hakkın Sultan Murad Khan Mordvaj. Devlet başsız, ocağımız sahipsiz kalmıştı. Allah rahmet eylesin. Allah'ı Mehmet var da tahta çıktığında bizi yaşatır mı sanırsın ki başa? Mehmet Mehmet orhan, orhan. Bu şehrin kaplarını alçalama ahtarın kimde olduğunu bilecek. Allah'ın bakır mehman tanrım korunna. Allah'ın bakır mehman tanrım korunna. Kazanin mahtanrım de Sultan'ın fıtratı. devlet isteriz. Kafayı yan fıtratı. Sultanım onu onunla garam fıtratı. Yenye onu onunla garam fıtratı. Ertuğrul hayal. Yavrumuzdan her zaman o. Bizantin'in makbudası. Yeni şehir her daim çamdan gelip gitmiş. Mehmet yavuk adlı fıtratı. Mehmet yavuk Mehmet yavuk adlı fıtratı. Mehmet

Atam Osman Gazi, babam Murat Han. Sultan olamaz dediler. Oldun. On Ve inşallah Konstantini. Konstantinopolis'ine nüfud attıratalım. Angrivos'un en